Tohumumuz KVS'nin tohumu. Direkt 25 santime ekim yapıldı. Çapasız, ilaçlı mücadele yapıldı sadece. Nisan 15'inde ektik. 25 santim ektik. Sürüm yok. Fransız ve yer patladan, Fransız yer patladan çektik. Daha sonra ne yaptık? 9 bacakla hazırladık. Ekimini yaptık. Tabanında 180 kilo dönüm hesabı 180 kilo Hektaş'ın Tridate 821 taban gübresi var. Üzerinde 50 kilo sülfat, 50 kilo şey var, gübre olarak üre var. Daha sonraki uygulamalarda dönümünde bir bidon hümik asit var. Yarım bidon kükürt var. Dönümünde 5 litre enerji power var. 2 defa mantar ilacı attık. Ondan sonra aşağı yukarı damlamayla da 13 defa falan su verdik. Şu andaki çıkan ürün 18 polar ortalaması 18.90 geliyor, 18.10 geliyor. 18 ortalama düşünürsek aşağı yukarı 32-33 ton arasında pancar çıkıyor. Yer Batum, Beylerce Köyü, Cuma'ya 5 kilometre mesafede ama pancarımız damlamaydı. Birazdan makineden çekim yaparız. O zaman daha iyi detaylı görürsünüz.